Sevgili dördüncü sınıflar merhabalar. Bugün dersimiz e, sosyal bilgiler. Yönleri öğreneceğiz. Yönleri daha doğrusu e, geçen senelerde öğrendik. Yön bulma yöntemlerini detaylı öğreneceğiz. Önce bir yönleri hatırlayalım. Yönler nelerdi? Hangi yönler vardı? Önce onu bir detaylandıralım ve e, hatırlayalım. Ana yönler ve ara yönler diye iki çeşit yön, yönüm vardı. Gördüğünüz e, pusula yön şeklinde. E, bunu göreceğiz. Biliyorsunuz sağ kolumuzu doğuya, e, yani güneşin doğduğu yere uzattığımız zaman gün içinde e, güneşin doğduğu yere, adı üstünde değil mi? Doğduğu yere diyorum bakın, doğu yani. Sağ kolumuzu uzattığımızda doğu yönünü, değil mi? D görüyorsun. Baş harfiyle yazacağım çocuklar burada. E, D harfi yani doğu sağ taraf. Sol tarafa karşı hemen ne kalıyor? Batı kalıyor. Batı yönümüz. Yüzümüz kuzeyi, arkamız ise güneyi e, gösteriyordu. Bunlar benim ana yönlerim. Ana yönlerimi şuraya da hemen yazayım. Kuzey, güney, evet, doğu ve batı. Dört tane ana yönüm var benim olması gereken yönüm. Bir de e, biliyorsunuz tam konum bilmek için e, şöyle bir şey bulmam gerekiyor. Bir de ara yönleri bilmem gerekiyor. Örneğin ben tam bu konumda değilim de şu konumda bir arada bir yerdeyim. O zaman benim tam konum bulmam için, bilmem için, görmem için e, bu ara yönleri de bilmem gerekiyor. Adı üstünde ara yönler. Arada kalmış değil mi? Bakın oradan gelsin aklımıza. Kuzey ile doğu arasında kalan yönüme ben ne diyorum? Kuzey, doğu diyorum. Baş harfleriyle yazıyorum şöyle. Burada detaylı yazacağım açıklamalı bir şekilde. Yani ismini. Ee, hemen ne diyorum? Kuzey, doğu. Evet, kuzey, doğu. Kuzey ile doğunun arasında kalan yönüme kuzey doğu diyorum. Kuzey ile batı arasında kalan yönüme kuzey batı diyorum. Şöyle burada da yazalım hemen. Kuzey batı. Sonra aşağı iniyorum güneye. Güney ile doğu arasında kalan yönüme güney doğu diyorum.
Geçen senelerde aslında üçüncü sınıfta da yönlerimizi işlemiştik. Ee, güney, doğu. Şöyle bir hatırlatma yapalım. Önce bir yönleri dedik. Sonra yön bulma yöntemlerine detaylı bir şekilde giriş yapacağız. Ee, güneydoğu dedik ve bir de güney ile batı arasında kalan yönüme ise güney batı diyorum. Ara yönlerime güney batı. Hemen şurada yazalım. Güney batı. Siz de dilerseniz yönlerimizi hatırlamıyorsanız not edebilirsiniz defterlerinize. E, notlar bizim için önemli. Çünkü çalışmak istediğimiz zaman notlarımıza bakıyoruz. E, o yüzden not almak, yazı yazmak, yazıda kalmak hatırımızda da kalıyor. E, ana yönler dört tane: kuzey, güney, doğu, batı. Ara yönlerde dört tane: kuzey, doğu, kuzey, batı, güney, doğu ve güney, batı. Hemen yön bulma yöntemlerine geçelim. Yön bulma yöntemleri biliyorsunuz doğada kaybolduğumuzda, işte bir sorun yaşadığımızda, tabii Allah korusun başımıza gelmesi tabii ama e, olur da e, bu tarz durumlar yaşadığımızda ne yapıyoruz? E, hemen yön bulma, e, yönümüzü bulmamız gerekiyor. Yani belli bir yere gitmek için e, bu doğada da e, yön bulma yöntemleri var. E, şu an şöyle baktığımız zaman teknoloji gelişti. Navigasyonlar var, G P S cihazları var. E, buna ne gerek var diyoruz, belki içimizden sesinizi duyar gibiyim şu an. Ama diyelim ki e, şebeke çekmiyor olduğumuz yerde telefonumuz bozuldu, kayboldu. O zaman doğada e, yön bulma yöntemlerini kesinlikle bilmemiz gerekiyor çocuklar. İlk yöntemimiz basit e, ve teknolojik bir ürün o da. E, ve e, pusula biliyorsunuz. Pusula daha önce e, teknoloji, yani telefonlar icat edilmeden önce ortaya çıkan bir icat. Hemen yönümüzü bulmada bize çok yardımcı olan bir teknolojik alet. E, kuzey görüyorsunuz burada değil mi? Kuzey, güney, doğu ve batı. Ama pusulanın kırmızı renkli ucu, bakın kırmızı renkli ucu daima nereyi gösteriyor? Kırmızı renkli ucu kuzeyi gösteriyor. Zaten bir yön bulduktan sonra, bir yön bildikten sonra diğer yönler hemen yerine yerleşiyor. Kuzeyin karşısı güney, sağ taraf doğu ve sol taraf batı kalıyor. Ee, hemen bakıyoruz değil mi? Kırmızı renkli ucunu görüyoruz burada. Ee, kuzeyi gösteriyor. Yosuna geldik. Yosunlar biliyorsunuz ağaç, ormanda e, daha, daha önce doğa yürüyüşlerine çıktıysak, pikniklere gittiysek, ağaçlara dikkat ettiysek, ağaçların yan tarafında e, ve taşların belli bir kısımlarında yosunlar oluşmuş. Bunun sebebi ne? Havanın o taraftan soğuk gelmesi, soğuk gelmesi ve güneşi soğuk esmesi ve güneşi çok görmemesinden kaynaklı yosunlar oluşuyor. Ağaç gövdelerin yosunlu kısımları ise yine kuzeyi gösteriyor çocuklar. Kuzeyi neden gösterir? Çünkü kuzeyden esen soğuk hava ve Güneşi tam görmemesinden kaynaklanıyor. O yüzden kuzeyinde hemen e, ağacın belli bir tarafında e, yosunlar oluşuyor. Bu yosunlar da kuzeyi gösteriyor. Bu şekilde doğada kaybolduğumuzda ağaç gövdelerine bakarak yönümüzü e, bulabiliriz kuzeyi gösterdiği için. Karınca yuvasına geldik. E, şurada tatlı bir karıncamız var. Yuvası var görüyorsunuz. Bu tarafta yığıntı var. Toprak yığıntısı var. Bu toprak yığıntısını yapmasının sebebi aslında e, oradan gelecek rüzgarları, soğuk havayı engellemek istemesi karıncalarımızın. Çünkü az önce bak burada, e, bakın burada dedik ya kuzeyden rüzgarlar soğuk esiyor. E, kuzeye toprak yığıntısı yapıyor. E, şeyin e, karınca yuvası ağız kısmını ise güneye yapıyor. Çünkü güney sıcak olduğu için ağız kısmında rüzgar e, gelmesin, soğuk gelmesin diye karınca yuvası e, ağız kısımlarını nereye yapıyor? Hangi yöne doğru? Güney yönüne doğru yapıyor. Karınca yuvalarının ağız kısımları güney yönüne bakar çocuklar. Çünkü güney yönü sıcak olduğu için e, çok rüzgar almadığı için e, bu yüzden kuzeyi engellemek için, rüzgar ve soğuğu engellemek için e, buraya bir yığıntı yapar. Güneye de ağız kısmını yapar. Unutmayalım, karınca yuvası güney yönüne bakıyordu. Devam edelim. Başka hangi yöntemler var? Kutup yıldızı doğada gece, özellikle gece akşam e, vakitlerinde yönümüzü bulabilmek için kutup yıldızına bakabiliriz. Kutup yıldızı daima neyi gösteriyor? Şimdi görüyorsunuz burada bir tane resmimiz var. Yıldızlar. Ee, işte küçük ayı, büyük ayı yıldızları ve en parlak yıldızımız var şurada hemen. Bunun adı ne? Kutup yıldızı. Evet, kutup yıldızı. Hemen kutup yıldızına bakıyoruz. Zaten e, havaya baktığım zaman, gökyüzüne baktığımız zaman direkt kendini belli ediyor. Parlak bir yıldız. E, ve kutup yıldızı daima kuzeyi gösteriyor çocuklar. Yüzümüzü kuzeye dönersek, yani kutup yıldızına dönersek o zaman ne oluyor? Kuzeyi gösteriyor ve arkamız güneyi, sağ kolumuz e, yine doğuyu, sol kolumuz batıyı göstermiş olacak ve bu da yönümüzü bulmada bize yardımcı olacak. Güneşin konumu en önemlisi zaten. Güneş nereden doğuyor demiştik? Doğudan doğuyor. Sağ kolumuzu işte sabahleyin özellikle güneş doğarken sağ kolumuzu hemen burada çocuğun yaptığı gibi görüyorsunuz. Doğuya yani güneşe doğru uzatırsak sağ kolumuz doğuyu, Sol kolumuz batı, önümüz kuzey, arkamız ise güneyi göstermiş olacak. E, ve böylelikle yönümüzü bulmuş olacağız. Güneşin konumuna göre yön bulunabilir. En teknolojik alet olan G P S cihazı, yani navigasyon, e, konumumuzu bildiren, telefonda, e, konumumuzu, yerimizi hemen bulabilen bir teknolojik cihaz. Günümüzün en çok kullanılan teknolojik cihazı. G P S cihazı ile bulunduğumuz yer tespit edilebilir. Hemen, e, uydu sinyallerine yerimiz gönderilir ve yerimiz hızlıca bulunabilir. En çok kullanılan günümüzde teknolojik cihazımız. Bir de çubuk yöntemimiz var. Çubuk yönteminde şöyle bir durum var çocuklar. Bakın burada görüyorsunuz çubuğu. Güneşli bir havada yere dikilen bir çubuğun gölgesi en kısa olan vakit için öğlen vakti, e, güneş dik açıyla vurduğu için, bunu derslerde konuşmuştuk aslında, eğik açıyla sabah ve akşam vurduğu zaman güneşin, e, gölgesi, çubuğun gölgesi, e, daha uzun olur. Öğlen vakti dik açıyla vurduğu zaman çubuğun gölgesi daha kısa olur. Yani burada hemen renkli bir kalem alalım elimize. Şöyle şurada çubuğun gölgesi daha kısa olur bakın. Dik açıyla öğlen vurduğu zaman, e, ve bu dik açıyla vurduğu zaman kısa gelen gölge bize kuzeyi gösteriyor çocuklar. Güneşli bir havada yere dikilen çubuğun gölgesi kuzeyi gösterir bize ve bu yön sayesinde yön, e, bu bilgi sayesinde yönümüzü bulabiliriz. Kuzey yönü sayesinde. Çubuk sabahleyin ve tekrar söylüyorum akşamleyin güneş eğik açıyla vurduğunda gölge, çubuğun gölgesi uzun olur. Ama öğlen, yani güneşli bir hava dediğimiz olay bu. Öğlen vakitinde vurduğu zaman güneş dik açıyla kısa gelir çubuğun gölgesi ve bu da kuzey yönünü gösterir. Bunun gibi birçok örnek daha verebiliriz. İşte, e, cami minareleri, cami minarelerin, e, şerefe kısımları yani kapı kısımları yine güneyi gösterir. E, kıblemizden dolayı. E, Müslüman mezarlıkları var mesela. Müslüman mezarlıklarında, e, işte baş taraf batı, ayak kısmı doğuyu gösterir. Bu, e, yönüyle de aslında, e, yönümüzü bulabiliriz. Ve Hristiyan mezarlıklarında ise çocuklar, e, Müslüman mezarlıkları gibi değil, Hristiyan mezarlıklarında baş güneyi gösteriyor. E, bu şekilde yönümüzü bulabiliriz doğadan yararlanarak, e, ve dersimizi burada bitiriyoruz. İyi çalışmalar diliyorum çocuklar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.